Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Barış Cankı. Bugünkü videomuzda Çinli elektrikli araç devi B Y D'nin bin voltluk yüksek voltajlı platform ve beş C süper hızlı şarj teknolojisine yakından bakacağız. Bu teknolojiler elektrikli araçların şarj sürelerini önemli ölçüde kısaltarak kullanıcı deneyimini nasıl dönüştürecek? Gelin detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu teknolojilerin ne gibi değişiklikler vaat ettiğini daha iyi anlamak için B Y D'nin şu anki güncel durumuna bakmak lazım. Şirketin güncel elektrikli araç platformu E-Platform üç sıfır Evo, yani E-Platform üç sıfırdan türetilmiş değişik bir versiyon. E bunun en büyük özelliği sekiz yüz voltluk elektrik mimarisini destekliyor olması. Tabii ki bu güncel günümüzde yaygın olarak kullanılan dört yüz voltluk elektrikli araç mimarilerine göre şarj hızının iki katı kadar yükselmesini sağlıyor ki bu Evo platformunu kullanan B Y D Seal modelinin sekiz yüz voltluk elektrik mimarisi sayesinde beş dakikalık şarjla yüz elli kilometre menzil sunabildiğini görüyoruz. Bu da dört yüz voltluk mimarilere göre çok daha yüksek bir şarj hızı anlamına geliyor. Şimdi ise B Y D Mart iki bin yirmi beşin ortalarında bin voltluk yüksek voltajlı platformunu piyasaya sürmeyi planlıyor. Peki bu platform neler vaat ediyor? Mevcut sekiz yüz voltluk sistemlere kıyasla daha yüksek bir voltaj seviyesi sunarak şarj gücünü arttırmayı ve şarj sürelerini kısaltmayı vaat ediyor. Verilen bilgilere göre platformdaki her ek yüz voltun aynı akımda şarj gücünü yirmi beş kilowatt civarında arttırdığını hesaba katabiliriz. Bunun hem B Y D için hem de elektrikli araç dünyası için önemli bir gelişme olduğunu söylemek mümkün. Peki bin voltluk yüksek voltajlı elektrik mimarisi ne anlama geliyor? Elektrikli araçlarda kullanılan yüksek voltajlı platformlar batarya sisteminin voltaj seviyesini yükselterek şarj hızını ve enerji verimliliğini arttırmayı amaçlar. Geleneksel olarak birçok elektrikli araçta dört yüz voltluk sistemler kullanırken son yıllarda sekiz yüz volt ve hatta bin volta varan, e, yüksek voltajlı platformlar geliştiriliyor. B Y D'nin bu çalışması da aslında buna yönelik. bin volt yüksek voltajlı platform batarya sisteminin bin volt seviyesinde çalıştığı bir elektrik mimarisi oluyor. Bu yüksek voltaj seviyesi elektrikli araçların daha hızlı şarj olmasına ve daha verimli enerji kullanımına olanak tanıyor. Peki neden daha verimli oluyor? Yüksek voltaj aynı akım seviyesinde daha fazla güç iletimine olanak tanıyor. Bu da bataryaların daha kısa sürede şarj olmasını sağlıyor. Yüksek voltajlı sistemlerde iletilen gücü sağlamak için daha düşük akım gücü yeterli oluyor. Bu da daha ince ve hafif kabloların kullanılması olanak tanıdığı için araç ağırlığı ve maliyeti azaltıyor. Daha düşük akım seviyeleri ayrıca iletim sırasında daha az ısı üretiyor. Bu da enerji kaybını azaltıyor ve sistemin genel verimliliğini arttırıyor. sekiz yüz volt ve bin volt arasındaki şarj hızı farkına bakacak olursak ki başta da belirttiğim gibi aslında voltaj artışına bağlı olarak belirlenen durumda her ek yüz voltluk artış şarj hızını yaklaşık yirmi beş kilowatt civarında kabaca arttırıyor. Bu durumda sekiz yüz volttan bin volta geçiş şarj gücünü yaklaşık elli kilowatt arttırabilir. Bu da şarj hızı sürelerinin artması anlamına geliyor.
Peki beş C şarj oranı nedir? C değeri bir bataryanın kapasitesine bağlı olarak şarj veya deşarj hızını ifade ediyor. bir C bataryanın tam kapasitesinin bir saatte şarj edilebileceği anlamına geliyor. Dolayısıyla beş C oranı bir bataryanın tam kapasitesinin bir bölü beş saatte, yani yaklaşık on iki dakikada şarj edilebileceğini gösteriyor. B Y D'nin beş C süper şarj teknolojisi beş dakikalık şarjla üç yüz kilometre menzil sunuyor. sekiz yüz voltluk elektrik mimarisine sahip Seal'ın beş dakikalık şarjla yüz elli kilometre menzil sunduğunu belirtmiştim. Burada bin voltluk sistemde beş dakikalık şarjla üç yüz kilometre menzil vaat ediliyor. Aslında burada yüzde yüzlük bir artış olduğu net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bu platformu kullanacak ilk modellerden bir tanesi Han L olacak. Geçtiğimiz aylarda ilk ipuçlarını almaya başlamıştık otomobille ilgili. bin voltluk elektrik mimarisi sayesinde eksi otuz derece gibi zorlu hava koşullarında dahi yüksek hızda şarj olabildiğini gösteren veriler ortaya çıkmıştı. Han L iki soketten aynı anda şarj olabilme özelliğine sahip. Bu sayede bahsettiğimiz hava koşullarına dahi yüzde on altıdan yüzde yüze yirmi dört dakikada, yüzde on altıdan yüzde seksene on dakikada şarj olabilmesiyle dikkatleri üzerine çekmişti. Bunların oldukça yüksek değerler olduğunu söylemek lazım. Tabii B Y D bu yandan bununla ilgili çalışırken Çinli rakipleri duruyor mu? Durmuyor. Özellikle geçtiğimiz haftalarda, e, Çinli Geely'nin çatısı altında bulunan Zeekr markasının yedi X modelinin yüksek hızlı şarj teknolojisi sayesinde ve yüksek voltajlı platformu sayesinde dört yüz elli kilovata varan yüksek güçte şarj olabildiğini ve çok kısa sürelerde, e, bataryasının yüksek dolum seviyelerine ulaşabildiğini görmüştük. Çinliler bu noktada gerçekten bayrağı önde götürüyor. Bakalım ilerleyen günlerde neler bizi bekliyor olacak bu teknolojiler tarafında. Tabii ki B Y D'nin bin voltluk yüksek voltajlı platform ve beş C yüksek hızlı şarj teknolojisi elektrikli araç dünyasında önemli bir adım. Bu yenilikler daha hızlı şarj süreleri, artırılmış batarya ömrü ve gelişmiş performans ile kullanıcı deneyimini dönüştürecek. Gelecekte bu tür teknolojinin daha da yaygınlaşmasıyla elektrikli araçların benimsenmesi büyük oranda hızlanacak ve sürdürülebilir ulaşım hedeflerine daha da yaklaşmış olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla teknoloji içeriği için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.